Ünlü oyuncu Ceyda Düvenci suskunluğunu bozdu. Zor zamanlar geçiriyorum. Ölümden döndüm. Dua edin dedi. Ünlü oyuncu ve sunucu Ceyda Düvenci sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla hayranlarını derinden üzen bir haberi verdi. Ceyda Düvenci annesi Zümrüt Düvenci'nin bir süredir ciddi sağlık sorunları yaşadığını, şahsi tarihimin en zor zamanlarındayım, annemi şimdilik ölümden döndürdük şükür paylaşımıyla duyurdu. Son dönemde radyo programcısı Güçlü Mete ile yaşadığı aşkla gündeme gelen Ceyda Düvenci bir süredir sosyal medya sayfasından paylaşım yapamayarak sessizliğe bürünmüştü. Ceyda Düvenci'nin suskunluğunun nedeni yaptığı son paylaşımla ortaya çıktı. Ceyda Düvenci sosyal medya hesabından sessizliğimi açıklamam gerektiğini düşündüm. Şahsi tarihimin en zor zamanlarındayım. Annemi şimdilik ölümden döndürdük. Dua edin. Şükür ama artık 7/24 doktor ve bakım ihtiyacı var. İkisini de yakınıma aldım. Onlara uygun bir yaşam merkezi buldum. Boş anlarımda yanlarındayım ve hayatlarının geri kalanını iyi geçirebilmeleri için koşturduğum uykusuz günlerden geçiyorum ve her anlamda kaygılı ve üzgünüm diyerek yaşadığı zor günleri sevenlerine anlattı. Takipçileri tarafından destek mesajları yağan Ceyda Düvenci, annesinin sağlık durumunun ciddiyetini vurgulayan Ceyda Düvenci yakın dönemde yoğun bir bakım sürecinden geçtiğini belirterek bu dönemde yaşadığı zorlukları takipçileriyle paylaştı. Özellikle annesinin 7/24 bakım ihtiyacı olduğunu dile getiren Ceyda Düvenci, şu an ailesine odaklanarak hayatının geri kalanını onlara en iyi şekilde sunabilmek için büyük bir özveriyle çalıştığını ifade etti. Ceyda Düvenci'nin bu açıklaması takipçileri tarafından büyük ilgiyle karşılandı ve annesi Zümrüt Düvenci'ye destek mesajları yağdı. Ünlü oyuncunun zor günlerinde gösterdiği bu cesur açıklama hem kişisel hem de duygusal bir dayanışma örneği olarak takdir topladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.